Evet, farımızın temizliği yapıldı. Şimdi tekrar eski durumuna dönüp tekrar sararmaması için şeffaf kaplama sistemi yapılacak farımıza. Bu uygulamayı da yaptırırsanız farınıza, farınız ömür boyu aynı parlaklığını korur. Diğer yapılan sistemlerde farın camı inceldiği için zarar görüyor. Bu uygulamayla farımız herhangi bir zarar görmeden uzun süre parlaklığını korumuş olacak. Diğer ustamız da zımparalama çalışmalarını devam ettiriyor. Onun da zımpara çalışması bittikten sonra pastacıyla uygulaması yapılacak. Daha sonra bu farımıza da şeffaf kaplama çalışması yapılacak.
Ne vermez.
Onu köşeden bağlamış. Bak şunu bir şey yap.
Bu farımızın da zımpara çalışması bitti. Şimdi birazdan parlatma yapıldıktan sonra şeffaf folyo kaplama yapılacak. Bu uzun yıllar farınızın sararmasını önleyecek.
Uzatmış abi. Sağ ol.
Diğer yöntemlerle yapılan far parlatmaları belli bir süre sonra tekrar sararırken bu uygulamayla farlarınız artık sararmayacak. Uzun yıllar bu şekilde parlaklığını muhafaza etmiş olacak.